Hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu sefer de Shurima'nın bu özelliğini seçeyim dedim. Zaten bu sefer şansımız yaver gitti. Bizim istediğimiz geldi. 4-7'de herhangi bir şekilde bize bir rolleyeceğimiz seçenekler sunacak. Bir ara daha önceki setlerde geliyordu, seçiyorduk ya. Onun gibi. Zaten geldiğinde göreceksiniz. Bir takım eşyalarımız var. Poppy 2 yıldız oldu. Ben de aldım. Neye gideceğimizi bilmediğimiz için. Şimdi Sol'ün Legends'ını kabul ettim. Sol'ün Legends'ı şu gördüğünüz soldaki Sol'ün kartı arkadaşlar. Prismatic'te 10 level'a çıkma ve işte seviye atla augment'i veriyor. Bildiğimiz kart zaten bu. Öylesine rolledim herhangi bir şey gelir mi diye. Ben level up'a gideceğim. Hızlı şekilde 10'a çıkıp güzel bir böyle legendary board olabilir. Herhangi bir şeyler yaratabiliriz. Bilmiyorum. Ama işte oyun karakteristiğinize ne uygunsa ona gitmek böyle keyifli oluyor. Sol kartını beğendim. Sol Legends'ını. Draven Legends'ını da beğendim. Rakibim de Draven Legends'tan oynuyor. O da Draven'ın özelliği yanlış hatırlamıyorsam. Altın veriyor. Böyle Urgot'un hazineleri var ya, onun gibi bir işte eşya çıkartma veya altın çıkartma hazinesi ihtimalini getiriyor. Yanlış hatırlamıyorsam ama belki daha deminki rakibim ki başka bir şampiyonundur. Orayı ben karıştırmış olabilirim. Göstergeden öyle bir çıkarım yaptım ama emin de değilim. O halinde oynadığımda size zaten gösteririm. Hatta dünkü Nihi US TFT kanalında yayınladığım Draven Legends'tı. Orada görmüşsünüzdür. Soldaki kart Draven'dı. İzleyen arkadaşlar için söyleyeyim en azından. <laughs> İzlemeyen arkadaşlar için yani gidip bakabilirler orada. Bu arada şöyle bir yöntem buldum. Burada mesela oynadığım kompozisyona benzerini orada oynayacağım montajlı videoda. Dolayısıyla oradan hem bu kanalı hem o kanalı takip eden arkadaşlar da aynı videoyu izlememiş olacak. Hem de nispeten ne olduğunu biliyor olacaklar. Yarın aynı şekilde sabah 10.45'te bu kompozisyona benzer bir kompozisyon orada yayına girecek. Farkındaysanız Noxus'ları koydum burada ve Noxus oynayayım dedim. Noxus'lar benim hoşuma gitti. Özelliğini söyleyeyim hemen. Noxus şampiyonlar yetenek gücü, saldırı gücü bir de ekstra can kazanıyorlar. Her alt ettikleri rakip başına bunu %10 %10 kapışmanın içinde artıra artıra gidiyorlar. İşte 3 yapabiliyorsunuz, 6 yapabiliyorsunuz, 9 yapabiliyorsunuz. 9'u çok zor. 7 tane Noxus şampiyon var. 2 tane arma bulmanız lazım ya da işte yürek falan bir şekilde onu bulmanız lazım. Bayağı zor 9 yapmak. Bir de 9 level'a çıkmanız lazım 9 yaptığınızda, öyle de bir sıkıntı var. Ya kesinlikle bir ekonomi paketiyle 9'a yapılabilir bence. Öyle düşünüyorum. Şeyi fark ettim. Böyle bir altınlık, iki altınlık şampiyonlar o kadar taşıyıcı gelmedi bana bu sette. Bir de sonuçta oyun karakterinize göre seçiyorsunuz gerçi. Ben hep ekonomi veya işte böyle late game'e gidecek kartlarla denedim şimdilik. Fight kartlarıyla denemedim hiç. Yani kapışmanın içinde size avantajı veren kartlarla denemedim. Ama öyle bir sorun fark ettim. Bilmiyorum.
Belki ben yanlış oynuyorumdur. Dev kemeriyle spatula'yı birleştirdiğimizde direkt Noxus yapıyorsunuz. Ben burada artık kesin Noxus kompozisyonu oynayacağım. Poppy'leri şutlayacağız. Şimdilik öylesine duruyorlar. Şimdi bayağı büyük bir oyun <laughs> değişim olduğu için set 9. Artık her videoda oynadığım eklentileri anlatayım arkadaşlar. Yani yoksa hepsine girersek ayrı bir video istiyorsanız hazırlayayım. Baktım, öğrendim birçok şeyini ama daha benim de bilmediğim bir sürü kompozisyon var. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada bu arada siz gerçi kapaktan biliyorsunuz hangi şampiyonu carry yaptığımızı. Burada o şampiyonu <laughs> carry yapacağız. Şimdiden spoilerlı konuşmamış olayım en azından. Yarın Nihi US'te koyduğum videoda da yine Noxus'la şeyi çok beğendim. Darius'u çok beğendim. Darius'un özelliği şu. Oyundaki ultisi var ya, aynı öyle yapmışlar. Rakibi alt ederse tekrardan stackliye stackliye devam ediyor abi. Bayağı güçlü. Orada da 6 Noxus 4 Juggernaut'la böyle Darius carry yaptım ve işte 3 altınlık 2 altınlık tüm şampiyonları neredeyse 3 yıldız yaparak gittim. Yarın 10.45'te, sabah 10.45'te Nihi US TFT kanalına atacağım o videoyu. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye biraz uzak kaldık maalesef ama buradan bir sürü arkadaşım geldi. Teşekkür ederim hepsine. Gelmeyenleri de davet etmiş olayım bu şekilde. Teşekkür ederim şimdiden. Gördüğünüz gibi 6 Noxus'a çıktık. 6 Noxus'a çıktığımızda 280 can, 28 yetenek gücü, 28 saldırı gücüyle başlangıç yapıyorlar. Her alt ettiklerinden %10 %10 artırıyorlar. Tabi bu her Noxus için ayrı çalışıyordur tahmin ediyorum ki. İkinci kart geldi. Gördüğünüz gibi Sol yine XP veriyor. Sol'ün tüm kartları böyle XP arkadaşlar. Draven'ın kartları Urgot'un hazineleri gibi düşünün. Tam öyle değil de öyle özellikleri var. Ben burada hemen iyileşmeye gittim. Av heyecanı ile birebir aynı. Rakibi alt ettiğinde 300 can iyileşecek. Zaten av heyecanı da bufflanmadan önce 300 can iyileştiriyordu. Sonra bufflandı, 350 olmuştu. Set 8.5'da. Burada 300 yine. Onlar değişir. Ya bu şeylerin, eklentilerin özellikleri de değişir arkadaşlar. O yüzden hani şu, şu, şu şudur, şu budur gibi değil de özellikleri ne üzerinden anlatmaya çalışıyorum daha çok. Çünkü sonuçta bu videolar kalıcı oluyor. Burada mesela 280 canı görüyorsunuz. Belki bu kompozisyon nerf yiyecek ya da belki buff yiyecek, bilmiyoruz. O yüzden çok hani o değerlere girmemeye çalışıyorum çoğunlukla. Ama oynadığım her kompozisyonun eklentilerini tek tek göstereceğim. PBE'den Türkiye sunucusuna gelesiye kadar böyle böyle devam edeceğiz. Sonra zaten Türkiye sunucusundan devam ederiz oynamaya. Bu arada oyun Türkçe olduğu gibi burada bu kanalda Türkçe içerik çıkaracağım. Nihi US'te İngilizce olarak oynayacağız oyunları montajlı bir kanalımda. Eğer oyun Türkçe olduysa ve ben bilmiyor olabilirim. Çünkü genelde ben sadece resten rese kapatıyorum gibi bir şey oluyor. Türkçe geldiyse PBE'ye lütfen yorumlarda belirtin. Ben de hemen Türkçe'ye çeviririm. Hiç acele etmiyoruz farkındaysanız. 50 gold'umuz var ve seviye atla aldık diye hemen öyle full all-in yapıp 8'e 9'a falan uçmaya çalışmadım. Biraz ekonomi tutayım, güçleneyim. 53 candayım, evet bayağı can kaybettim ama problem yok.
Güzel bir kafamda bir plan vardı. Zaten onu hedefliyorum. O yüzden sopayı aldım. Ne hedefliyorum? Ya Lux, Lux ya da Azir arkadaşlar. Hepsi, ikisi de oynanabilir bence. Burada da o yüzden gittim abi 8 level'a direkt. Çünkü çok can kaybettik. Yani müthiş bir şans. Şimdi hemen bazı arkadaşlar diyecek abi ne kadar şans <laughs> ya diyecek. Abi Azir hemen geldi. Hem de aşağıda bir tane daha var. Rogue açsın diye öylesine gittim. Eko'yu koydum. Hemen Azir'in itemlerini vereceğim. Guinsoo'suz asla oynamam. Guinsoo'yu zaten Noxus'u ona verdik. Noxus armasını. Guinsoo'yu da ona verdik. Şimdi stratejisti açtık. Stratejist ne? Onu söyleyeyim hemen. Stratejist de ön iki sırada eğer koyduysanız ön sıradakiler kalkan kazanıyor 8 saniyeliğine. Arka sıradakiler de yetenek gücü kazanıyor arkadaşlar. Dümdüz bu kadar. Destek buff'ı zaten. Direkt sadece stratejist oynayarak oynayamazsınız. Şu an için gördüğünüz gibi görseldeki gibi stratejistin buff'ları. Ama bunlar nerf buff olur. Onlara çok girmiyorum. Bizim de stratejist şampiyonlarımız şu anda Swain'le Azir. Azir'in kendisi hem Shurima hem stratejist. Shurima'ya da geleceğiz. Güzel bir oyun geçireceğimizi tahmin ediyorum bu saatten sonra. Azir'i bulduk ya, hedef şampiyonumuzu bulduk. O yüzden bundan sonra güzel olacak. Bu arada Noxus'larda bir sürü carry yaratabilirsiniz. Zaten Arma ile oynuyorsanız Noxus'tan farklı farklı bir sürü versiyonlu carry olur. Şimdi burada bir hata yapıyorum. Juggernaut'ın ne olduğunu şimdilik bu kanal için söylemeyeceğim. Oynadığımda bu kanalda çıkardığımda o içeriği başka bir içerikte orada anlatırım. Çünkü çok karışacak oradan oraya oradan oraya gibi düşündüm. Hatayı söyleyeyim. Cassiopeia'yı çıkardım ama halbuki Cassiopeia Shurima şampiyonmuş. Bu oyunu oynarken Cassiopeia'nın <laughs> Shurima şampiyon olduğunu farkında değildim. Kesinlikle o hatadan dönmemiz lazım. Burada şansımıza Sion'u da bulduk. Sion'u bulduğumuz gibi koyacağız tabii ki de. Ve hemen Shurima'yı açtım. Burada hemen fark ettim zaten. Bir stratejist daha buldum. Stratejistleri böyle çoğaltınca hem Azir daha fazla yetenek gücü kazanıyor hem de fronttaki şampiyonlar daha fazla kalkan kazanıyor. O yüzden gayet verimli çalışan bir özellik. Zaten Noxus'u 9'a çıkartmak çok zor. O yüzden Noxus'u 9'a çıkartmaktansa hem Shurima'yı aktif edeyim. İşte Juggernaut'ta Darius'a yarar. Stratejiste ekstra hem yetenek gücü kazandıracak Azir'e hem de fronttakilere ekstra kalkan kazandıracak. Ya iyileşmemiz var ama burada şundan yaptım Hex'teki. Aslında spell crit yapmak daha doğruydu. Onu da söyleyeyim. Burada ben yanlış oynamış olabilirim. Ama ben oyun stilime benim uygun geliyor böyle bir oynanış biçimi. Azir'in çok hasar vurmasından ziyade fronttakilere ekstra bir iyileşme buff'ı versin diye Hextech'i yaptım. Hem kendine bir iyileşmesi olacak hem de fronttaki şampiyonlarda bir ekstra iyileşme yaratmış olacağım bu şekilde. Shurima'ya da geleyim. Shurima'da da her 4 saniyede bir Shurimalılar maksimum canlarının %7'si kadar iyileştirme yapıyorlar kendilerine. Aslında Azir'e o yüzden Direkt böyle iyileştirme itemleriyle oynamak çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi 3'te oynuyorsanız Shurima'yı sadece bir Shurima yükseliyor. 8 saniye sonra yükseliyor bunlar. Yükseliyor dediğim bir yükselme gibi bir şey yaşıyorlar. Büyüyorlar gerçekten. %20 can kazanıyorlar. Bir de saldırı hızı kazanıyorlar. Şu an galiba %40'tı bu saldırı hızı. Ama bunlar işte değişiyor. Can ve saldırı hızlarına girmeyeceğim. Ve her 4 saniyede bir de canlarının belli bir kısmını iyileştiriyorlar. Shurimalılar inanılmaz güçlü arkadaşlar. 9'a çıkarsanız zaten bu Azir kendi başına uçuyor. Çünkü 9'a çıktığınızda direkt oyun kapışma alanında direkt yükseliyor. Ve bir de ekstra %50 hasar kazanıyordu. Yanlış hatırlamıyor isem. Şimdi burada mükemmel bir kart var. Öncelikle hemen onu söyleyeyim. <laughs> En sağdaki kart arkadaşlar Noxus'un ben inanılmaz güçlü olduğunu düşünüyorum. Buna kesin nerf gelecek bence. Noxus şampiyonlar rakibin canının %6 altına direkt infaz ediyor. Beklemiyor yani. Hünerle gibi düşünün. 8.5'taki, set 8.5'taki. Daha da özel tarafı şu. Alt ettikleri her rakip başına bunu %2 %2 artırıyorlar. Yani Azir içeride diyelim ki 4 tane rakibi alt etti. %12 cana infaz edecek direkt. Bu kart böyle anlatılamayacak kadar güçlü olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Bilmiyorum, bence kesinlikle buna nerf gelir diye düşünüyorum. Bu arada şeydeyiz yani, altın augment'teyiz. Prizmatik bile değil. Prizmatik olsa <laughs> yani bu altın augment'in çok üstünde bir kart bence. Yarınki videoda da dediğim gibi New US'te Darius'u carry yaptım. Orada da Juggernaut'ın buff'ını almıştım. Juggernaut'la alakalı herhangi bir içerik yaptığımda bu kanala o augment'e de değinirim. Ben de daha yeni öğreniyorum. Ama Noxus'un bu kartını ya ihtimal kaçtı bilmiyorum ama bize bu deck geldi. Bu deck gelirse dereceli de hiç kaçırmayacağız. Gördüğünüz gibi sürekli infaz ediyorlar. Belli %6 canını ve artık hangisi infaz ettiyse o stackliyor kendine. %6, 8, 10, 12, 14 öyle öyle gidiyor. Tahminen burada en çok infaz eden Azir'dir diye tahmin ediyorum. Hextech mesela şu an çalıştı. Niye daha mantıklı oldu Hextech? Çünkü ne kadar hayatta kalırsa o kadar <laughs> fazla rakibi alt edecek. Bir de fronta inanılmaz bir iyileşme veriyor. Sion 5 altınlık ama ultisini hazırlaması biraz uzun sürüyor. Manası çok fazla. Ona mesela hem iyileştirme olarak Hextech'ten ekstra bir iyileştirme olarak bence şu an Hextech iyi ki burada yapmışız mesela. Öyle denk geldi ama tabi spell crit yapsak da Azir çok daha fazla hasar atardı. Onu da söyleyeyim. Normalde öyle oynuyorlar. Spell crit, Guinsoo, işte bir item. Onu da artık siz bileceksiniz. Dev katili yapan gördüm. Benim gibi iyileşme yapan gördüm. Ama mesela ben zaten augmentlerden bir iyileştirme aldığım için benimki biraz şey oldu abi. Ekstra bir fantezi gibi bir şey <laughs> oldu, öyle söyleyeyim. Benim kendi eksiklerimden biri zaten bu, biliyorsunuz. Çok fazla iyileşmeye takıntılı bir oyun stilim var. Ama Azir benim için uygun bir şampiyon.
Dediğim gibi Lux'la oynasaydık böyle bir kompozisyon yapmazdık. Ama Shurima'yı da açabildiğimiz için burada Azir'i ile oynamak daha iyi oldu. Biraz deck geldi ama onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi oyunu kırdık. Bu şimdi bizim tamamen en başta seçtiğimiz özellikten dolayı geldi. İşte 4-7'de böyle refresh, istediğimiz kadar refresh atıyoruz. Bir ara bu set mekaniği vardı zaten eski setlerde. Bilen arkadaşlar hatırlıyordur. Ben buraya aldım geçtim. Buradan spatula da bulabiliyorsunuz ama Noxus'u 9'a çıkarma gibi bir fanteziye girmektense Azir'i 3 yıldız yapma gibi bir şeye niyetlendim. O yüzden aldım. Gün ateşini direkt yaptım. Şimdi 4-7'den 5-1'e burada direkt kendi attı. Bu galiba o kartı aldığımız için. Yani en başta o seçeneği aldığımız için bu arada fight yapmadık. Sürekli böyle mi oluyor onu şöyle söyleyeyim, ben de bilmiyorum. <laughs> Belki de böyle oluyordu sürekli. Hiç fark etmemişimdir. Çünkü oyun oynarken gerçekten hiç fark etmiyorum. Rakiplerin board'una hiç bakmıyorum. Tamamen oyunu öğrenmek ve gözlemlemek üstüne. İşte ne şampiyon daha güçlüymüş gibi gibi içeriklere bakıyorum şu an için. Hiç rakiplerime bakmıyorum yani ben de. İşte oyun çıkarsa size sunuyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Oynarken de şu neymiş bu neymiş diye. Bazen anlamayıp da oynadığım seçenekler de oluyor. Ama bu oyunda 3 aşağı 5 yukarı hepsini anlamıştım. Anladığım kadarını da yine işte aktarmaya çalışıyorum. Biz zaten devam edeceğiz. Level up yapacağız. Sol kartını almıştık. Sol Legends'ını almıştık. Legends'larla alakalı ayrıca bir video yükleyebilirim isterseniz. Ne nedir ne değildir diye. Ama hani dereceliye geçerken yaparım diye düşünüyorum tahminen. Şu an biraz da hani oyunu gözlemleyelim. Ne nasıl çalışıyor, mekanikler ne, bir onları öğrenelim. Ondan sonra net böyle veriler verebilirim. Çünkü şu nasıl iyidir, şu nasıl iyidir gibi bir fikrim benim de yok. Ben tamamen Sol'ün level up yaptığını gördüğüm için burada Sol'ü aldım. Mesela Draven'da loot yapıyor. Yani Urgot hazineleri gibi hazine atıyor. Oradan eşya veya altın alıyorsunuz. Onu denedim bir de. Bir de Urf'u denedim. Urf'da Prizmatik'te iki tane özellik kitabı atıyor işte. Oradan da patlatınca direkt böyle oyun başında neye gideceğinize karar verebiliyorsunuz. Bu seti gerçekten diğerine göre bayağı beğendim. Çok fazla içerik çıkartacak özellik var. Legends mekaniği tamamen değiştirmiş, kırmış oyunu. Yani böyle bir ara hani şey diyordum ya, Kai'Sa carry'ler yüzünden gerçekten biraz sıkıldım diye. Öyle bir şey olur mu? Çok emin değilim. İlla ki çok OP şampiyonlar çıkacaktır. Ama tek şampiyonla böyle uçup gidebileceğinizi düşünmüyorum. Mesela bu kart çok güçlü ama belki başka eklentilerde çok daha güçlü vardır yani. Büyük ihtimalle de vardır. Sadece Noxus'u özel çıkarmamışlar. Onu biliyorum. Çünkü her neredeyse böyle özel eklentinin, özel eklentiden mesela stratejist tam bir özel eklenti değil. Destek eklentisi. Ama Noxus özel eklenti. Onun gibi söylüyorum. Ya da işte Shurima özel eklenti. Bunlar için hepsinin bir augmenti var anladığım kadarıyla. Ben de şu ana kadar Juggernaut'la Noxus'u gördüm. Onu da söyleyeyim. Tekrar tekrar söyleyeceğim ama Nihi US'te de Juggernaut buff'ıyla video hazırlayacağım. Noxus ve Juggernaut. Orada da Darius carry olacak.
Darius da inanılmaz güçlü olmuş. 3 altınlık bir şampiyona göre bana biraz fazla güçlü gibi geldi. Gördüğünüz gibi orada gerçi Darius infaz edemediği için ultisini atmaya devam edemedi. Ama özelliğini görüyorsunuz. Azir 4 altınlık bir şampiyon olarak güzel bir carry olduğunu düşünüyorum. İlk fikrim olarak. Swain'i 3 yıldız yapıp bir oyun attım ve 5. oldum. <laughs> Niye öyle oldu ben de anlamadım. Rakiplerde çok böyle oyunu kıracak şeyler var. Mesela bir tane T-Hex kompozisyon var. Piltover'laştığınız yeraltı versiyonu gibi düşün. Ama tam yeraltı değil. Onu böyle 3 yıldız 4 yıldız yapıp inanılmaz güçlü boardlar kurulabiliyor. O yüzden tek bir şeyle yani şu çok kırık falan diyeceğim bir şey çok göremedim oyunda şu an için. Ama kesin vardır. Neyse oyuna dönelim. Mükemmel bir yer oldu burası. Hem Azir'imiz, bench'teki Azir'imiz 2 yıldız, Sion'umuz 2 yıldız oldu ve Nasus'umuz 2 yıldız oldu. Bir tane daha Darius koydum. Burada Sion'lar yerine Azir'i 3 yıldız yapayım bari. Bir de o halini göreyim istedim. Bizim Azir'imiz o kadar hasar atmıyor. Ben burada işlevsel bir Azir kullandım. Azir'in bir pasif bir aktif yeteneği var. Pasif yeteneği işte askerler büyü hasarı vuruyor. Eğer tahtada 3 tane askeri varsa anında ekstradan büyü hasarı atıyorlar. O da böyle katlanan bir hasar devamlılığı sağlıyor. Aslında normal oyundaki gibi olmuş yani öyle söyleyebiliriz. Evet, burayı da kazandık. 10 level'a zaten çoktan çıktık. Oyunu uzun <laughs> süredir anlatmadığım için kusura bakmayın, araları geçiyorum. Ama zaten şu kartı aldığımızdan beri, yani şu Noxus'un kartını aldığımızdan beri son augment'ten 13 galibiyet serisindeyiz ve sadece 2 yıldız Azir'le. Yani Sion'umuz bile daha demin yeni 2 yıldız oldu. Burada artık Azir'i 3 yapma hedefindeyim ama biraz buradaki rollerimiz şanssız oldu. Her oyunda işte çok iyi başladık ama biraz 10 level'a çıkmasam 9'da mı aratsam daha iyi olurdu, emin olamadım. Bir de ben böyle biraz şey yapıyorum. Açgözlü davranıyorum. Shen'i de aldım, onu da aldım falan derken para kalmadı. Yanlış oynuyorum büyük ihtimalle. Böyle yapmamak <laughs> lazım. Yani ana şampiyonu için altın tutmak lazım. Yani sanki dereceli oynuyormuşum gibi oyun oynamışım yani hakikaten. Yani bunu ben yapıyorum zaman zaman. Unutuyorum ya içerik <laughs> üretimi. Durduramıyorum kendimi, ne yapayım. Ryze'da gördüğünüz gibi dediğim gibi her oyunda özelliği değişiyor, yeteneği değişiyor. Birkaç tane yeteneği var bilmiyorum arkadaşlar. Ona özel bir artık Ryze carry yaptığımda uzun uzun anlatırım. Shurime'yi anlattık. Noxus'u anlattık. Stratejist'i anlattık. Invoker bildiğiniz şey mana veriyor takıma ve kendilerine. İşte artırdıkça mana değerlerinin versiyonu değiştiriyor. Yine destek bir buff. Juggernaut bir AD buff'ı. Juggernaut şampiyonlar en güçlüsü Aatrox, Darius da güçlü.
Zaten New US'teki kanaldaki videoyu izleyince göreceksiniz Juggernaut'ın da ne olduğunu. Yine isterseniz o videoya özel kısaca bir bu kanalda da açıklama yapabiliriz. 10 dakikada sadece fight'ları gösterip şunu yaptım, şunu yaptım gibi. Bu kadar detaylı olmaz. Maalesef Azir'i 3 yapamadık. İkinci Azir'i koyduk. Darius falan da sattım. Burada Darius 3 olmasa da olur. Ama Darius ne kadar güçlü olduğunu şu itemlerle parçaladığını görebiliyorsunuz. Kesinlikle bizim aldığımız augment'ten dolayı oldu. Noxus'ları ben bu kart haricinde bir kere daha oynamıştım ve hiç güçlü olmamıştı. Onu da söyleyeyim. Bu infaz özelliğiyle çok güçlüler. En çok hasar Darius vurmuş. Ultisini stackleyebildiği için vurmuş oldu. Maalesef 6-3'te bitti. Herkes düştü. Keşke düşmeseydi. Azir'i 3 yıldız yapıp karşınıza sunardım. Kısmet değilmiş diyelim. Başka bir videoda da artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım diyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum gerçekten. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.